Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere bütünün hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Hem tarot destemi kullanacağım hem de spritüel kartlarımı kullanacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Konumuz ne olsun? Ekonomik sıkıntılar zirve yapmışken ülkede önce maddiyat, ekonomi olsun istiyorum. İzleyen arkadaşım iş, kariyer, para, maddiyatla alakalı bir açılıma başlıyorum hazırsan. Bu arada doğal taşların özelliklerini anlatıyorum. Doğal taşları da kendim kullanıyorum. Şu anda kolumda ince seviyorum ben ama kalınları da var. Ay taşı, peridot taşı, kan taşı, lal taşı ve yakut taşı var. Sizlerin de kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii altındır, pırlantadır, gümüştür. Bunların da etkileri var. Bunları da size anlatıyorum. Lütfen kullanın diyorum. Evet, bütün hayrına bir kolektif açılım yapalım. Canlı yayın açmayı düşünüyorum. Sorularınızı yanıtlamayı düşünüyorum. Eğer siz de böyle bir şey istiyorsanız benden lütfen yoruma canlı yayın açın, bireysel sorularımızı yanıtlayın gibi yazılar yazabilirsiniz. Bu arada hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Evet, izleyen arkadaşım için kolektifin hayrına, izleyen arkadaşlarımın ekonomisi, maddiyatı, iş durumu ne olacak? Nasılmış? Bakalım. İzleyen arkadaşım, maalesef sen aşk için izliyorsun anladığım kadarıyla. Kalp yarası için izliyorsun. Ee, eğer bunu iş için yorumlayacak olursak şu anda işlerin istediği gibi gitmiyor. Gönül yarası olarak verdin. Peki ne olacak iş kariyer? İş bulamayanlar iş bulacak olarak yorumluyoruz. Zafer sizinle. İş değiştirmek isteyen iş değiştirecek. Fakat gene de halinden memnun olmayacağız. Bu ekonomik şartlarda nasıl memnun olalım ki dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Neyse, birazcık siyasete girmeyelim. Girmiş gibi olduk. Şimdi aşk için seçelim. En sevdiğiniz konu klasiktir. Hayatındaki kişiyi versin. Evet. Hayatındaki kişi karakter verdi. Terazi, ikizler, kova erkeği olanlar, kadınlar, izleyen kadınların hayrına çıktı. Hayatındaki kişi terazi, ikizler, kova olanlar bu açılımı izleyebilir. Aranız nasıl diye bakalım. Beş vadedir aramız bozuk diyorsun. İşler istediğim gibi gitmiyor. Gene de şükrediyorum. Bir gamsızlık frekansı içerisinde ilgi alakasında bir eksiklik var diyorsun.
Onun dışında e, sevdiği erkek, yengeç, akrep, balık olanlar da izlesin lütfen. Onlar ise şu anda beni aldatıyor mu emin değilim. Başka bir kadın var mı veya onu seviyor mu bilmek istiyorum diyorsun. Başka bir kadını seviyor mu diye baktığımda hayır. Şu anda işinde gücünde başka bir kadını da sevdiği falan yok. Sana karşı da evet soğuk ve ilgisiz, seni depresif moda sokuyor. Bir risk alıp ona mesaj atmayı düşünüyorsun. Mesaj atmalı mısın? Evet atmalısın fakat altılı bir tarihte atmalısın. altı Aralık'ı geçtiğimize göre on altı Aralık, yirmi altı Aralık gibi bir tarihte atabilirsin. Sevdiği Koç burcu olanlar için gelsin. Sevdiği Koç burcu olanlar, Oğlak burcu olanlar gene karakter verdi. Sevdiği Koç ve Oğlak olanlar için evlilik, ciddiyet kapınızda diyorum. Evet. Şimdi spritüel bir mesaj alalım. Önce sevdiği Koç ve Oğlak olanlar için. Bunu izleyen erkek de olabilir, kadın arkadaşım da olabilir. Sevdiği Koç veya da Oğlak olanlar için güven. Tereddüt ediyorsun. Bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Evet. Burada da olumlu çıkmıştı. Sevdiği Koç ve Oğlak olanlar için güvenmesi gerektiği yönünde bir mesaj çıktı. Peki burada çıkan yengeç, akrep, balık olanlar için bir mesaj alalım. Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste. Detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak, yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecek. Büyük ihtimalle sevdiği yengeç, akrep, balık olanların sevdiği kişi gizemli ve bu sırları çözmeye çalışılıyor. Ve bununla ilgili bir mesaj geldi. Peki ilkinde çıkan terazi, ikizler, kova olan sevdiği olanlar için bir spritüel, spritüel bir mesaj alalım. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Seni üzüyormuş. Zaten üzüyor çıkmıştı. Yaratıcı gücün, gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Yani doğru insan olmayabilir. Zamana bırak, serbest bırak diyor. Evet. Bütünün hayrına kolektif bir açılım, spritüel bir mesaj almak istedim. Neydi? Sevdiği koç ve oğlak olanlar için çektik. Terazi, ikizler, kova olanlar için. Yengeç, akrep, balık. Bir de ateş elementi olanlar için seçelim. Eksik kalmasın. Sevdiği aslan ya da yay olanlar için. Koçu zaten seçmiştik. Aslan ya da yay olanlar.
Aklını karıştıran yengeç, akrep, balık var. Aslan ya da yaya odaklı değilsin, kararsızsın, tereddüttesin. Sevdiği aslan yay olup tereddütte olmayanlar için bir mesaj çekmek istiyorum. Gelmek istemeyince ısrar etmiyorum. Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Sevdiği yay ve aslan olanlar bol bol yağlar, gül yağı, limon yağı, yasemin yağı koklasın. Çiçek alsın kendine. Peki ne kaldı? Sevdiği boğa ve başak olanlar için bir spritüel mesaj almak istiyorum. Barış ve kavuşma. Sevdiği başak ve oğlak olup da ayrı olanlar için barışma ve kavuşma olduğunu müjdeliyor. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Evet. Başka atladığım bir burç var mı? Şöyle bir düşünelim. Başka atladığım bir burç söz konusu değil. Bütünün hayrına bir açılım yapmak istedim. Özellikle spritüel mesajlar almak istedim. Umarım bu videomu sevmişsindir. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.